Allah bereket versin ha. Parayla almaya kalksan zaten şey yaptım zeytinyağını.
Gölkent e, Ferizli'nin bir mahallesi. Keşfedilmemiş bir mahalle. E, güzel bir gölümüz var burada. Keşfedilmeyi bekleyen güzel bir gölümüz var. E, burada karavancılar yeni yeni keşfetmeye başladı. Bayramda e, güzel bir hafta sonu geçirdiler. Güzel bir bayram geçirdiler burada. Bizler de burada burada ailemizle oturup piknik yapıyoruz. Herkes buraya ailesiyle gelebilir. Bu saklı cennette güzel vakitler geçirebilir.
İstanbul'dan buraya geldim. Ee, daha önce yapmadığım rota yapmak istedim. Buraları ilk defa keşfediyorum. Ee, güzel, sakin yerler, keşfedilmemiş bakir yerler. Gelmeye değer.